Merhabalar, Şirinin Örgü Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şirinin Örgü Modelleri kanalımdan selam olsun sizlere arkadaşlar. Bugün sizlere lastik modeli anlatacağım. Farklı bir lastik. Ee, hemen modelimizi anlatmaya geçelim. Modelimizi anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz, içeriklerimi izlemek tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olduysanız, zil simgesini de tüm halinde aktif ettiyseniz kanalımdan gelen tüm bildirimlerden ilk sizler haberdar olacaksınız. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve lastik çalışmamıza başlayalım. Lastik çalışmamız için ben böyle elimde olan iplerimi kullanıyorum model anlatımında arkadaşlar. Sizler de tabii elinizdeki ipleri kullanın. Şöyle yüz gramı iki yüz elli metrelik orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç numarada bir şiş. Ben e, ipimin kalınlığına göre, elimin ayarına göre şiş numaramı ayarlıyorum. Sizler de ipinizin kalınlığına göre, elinizin ayarına göre şiş numarasını ayarlayınız. on dokuz ilmek attım. E, lastiğimiz için bu yeterli arkadaşlar. Şöyle ipimi kenara alıyorum. Lastiğimi çalışmaya başlıyorum. Şimdi burası örgümün ön yüzü. Örgümün arka yüzünden bir sıra ters ilmeklerle oluşturacağım bir sıramızı. Şimdi bakın. İlk ilmeğimi örüyorum. Örgüde ilk sıra olduğu için ilk ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzünden bir sıra ters ilmeklerle çalışıyorum. Son ilmeğimi de aldım. Şimdi örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Şöyle bakın. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. iki ilmek ters. bir, iki. Burada üç ilmeğimiz var. Şu iki ilmeği bıraktım. Arkadaki ilmeği, bir ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Bakın diğer şişime takmadım. Direkt içerisinden bir ilmek düz ilmeğimi aldım. İki ilmek daha bu ilmeklerimi düz olarak ördüm. Burada üç ilmek düz ilmeğimi oluşturdum tekrar. iki ilmek ters. Bu iki ilmeği önde bıraktım. Arkadaki bir ilmeği aldım. İki ilmeğin üzerinden geçirdim. İçerisinden bir ilmek düz ilmeğimi aldım. Daha sonra bu iki ilmeğimi de düz ördüm. Ve iki ilmek ters.
üç ilmeğimin yine şu arkadaki bir ilmeği aldım. iki ilmeğin üzerinden geçirdim ve içerisinden bir ilmek düz ilmeğimi aldım. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm. iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Örgümün ön yüzünde lastikte birinci sıradayız. Lastiğimiz iki sırada bir kendini yeniliyor. Farklı bir lastik demiştim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz. Yani örgümün ön yüzündeki iki ilmek ters ilmeği arka yüzünden düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters. bir, iki, üç. iki ilmek düz. bir, iki, üç ilmek ters. iki ilmek düz. üç ilmek ters. iki ilmek düz ve bir ilmek kenar ilmeğim. Şimdi lastik modelimiz iki sırada bir kendini yenileyecek dedim. Bir model oluştu. Örgümün ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldığım lastikte ikinci modelde ilk sıradayız. Şimdi iki ilmek ters. bir, iki. Burada üç ilmek düz ilmeğim var. iki ilmeğin arkasındaki ilmeği aldım. Bakın iki ilmeğin üzerinden geçirdim ve içerisinden bir ilmek düz ilmeğimi aldım. Bu iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. iki ilmek ters. üç ilmeğim var burada düz ilmeğim. iki ilmeğimi bıraktım. Arkadaki bir ilmeği iki ilmeğin üzerinden aldım ve içerisinden bir ilmek aldım. iki ilmek düz ördüm. Bu bir ilmeğimle beraber üç ilmeği tamamladım. iki ilmek ters. Buradaki üç ilmeğim düz ilmeğim bakın. iki ilmeği üzerinden geçirdim. İçerisinden bir ilmek düz aldım. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm. üç ilmek düz. iki ilmek ters ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz şeklinde çalışıyoruz. Bakın iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Lastikte iki model çalıştık.
Ördükçe kendini ortaya çıkaracak lastiğimiz. Baştaki ilmeği örmeden aldım. iki ilmek ters, örgünün ön yüzündeyiz. Bu üç ilmek düz ilmeğim var. iki ilmeği önde bıraktım. Arkadaki bir ilmeği şöyle iki ilmeğin üzerinden aldım. Ve içerisinden bir ilmek düz ilmeğimi ördüm. iki ilmek daha bu ilmeklerimi düz ördüm. üç ilmek ters. iki ilmeğin üzerinden yine şu bir ilmeğimi geçirdim. İçerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm. Ve iki ilmek ters ördüm. üç ilmek düz, iki ilmek ters. Burada üç düz ilmeğim var. Öndeki iki ilmeğin üzerinden arkadaki bir düz ilmeğimi geçirdim ve içerisinden bir düz ilmek aldım. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm. iki ilmek ters ve kenar ilmeği. Lastikte üçüncü modelde ilk sıradayız. Örgümün arka tarafını döndürüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek düz, üç ilmek ters. Yani örgünün arka yüzünden ilmekler gördüğümüz şekilde arkadaşlar. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz olarak örüyoruz. Modelin mantığını anladık. Lastik modelimizin aslında arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle bakalım. Örgünün ön yüzü burası lastiğimizin, arka yüzü de bu şekilde. Şimdi dilerseniz ben sizler için bir ön hazırlık yapmıştım. Tabii ki daha büyük bir parça ve daha hani sıra örmüştüm. Ona bir bakalım. Tabii orada daha çok belirgin olacak. Bakın şu şekilde. Burada da yine yüz gram iki yüz elli metrelik bir ip, üç buçuk numara bir şiş. Bu ipimiz biraz daha böyle tok durduğu için üç buçuk numara bir şişle ördüm. Bakın burada örgümün ön yüzü bu şekilde, lastiğimin arka yüzü yine böyle. Her iki renkte ve her iki kalınlıktaki ipte nasıl duracak diye farklı çalışmalar yaptım. Farklı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi bu lastik modelinde ne yapabiliriz? Bu lastik modelinden yetişkinlerde yelek, hırka yapabiliriz. Sadece lastiği bu şekilde çalışıp üst modelini düz olarak öreriz. Hiçbir şekilde model istemez.
Çocuk ve bebeklerde ne yaparız? Bebeklerimize bere yapabiliriz, atkı yapabiliriz, bebek battaniyesi kullanabiliriz. E, keza yine onlarda da yelek ve hırkalarda sadece lastiği kullanıp örgümüzün diğer taraflarını düz öreriz. Hiçbir şekilde model istemez. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız için gayet kolaylık olacak bu lastiğimiz arkadaşlar. Şöyle de tekrar bir bakalım her iki renkte ve her iki farklı çalışmada. Şimdi buraya kadar izlediyseniz bir beğeni ve bir yorumu çok görmeyelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda buluşmak üzere, bir dahaki içeriklerimizde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.